Rüyanın hayalleri, Latif'in esprileri. Aymaz uykuda meraklı araştırır. Bilgin uyarır, anlatır doğruları. Şefkatin merhameti güçlü kurtarır herkesi. Hikmet öğretmen anlatır güzel her şeyi. İşte budur Afacanların hikayesi.
İyilik.
Öğretmenimizin dün verdiği ödevi yaptın mı Bilgin?
Evet yaptım. Ya sen?
Ee, şey, sabahtan beri düşünüyorum ama son iki sorunun cevabını bulamadım.
Yardım etmemi ister misin?
Zahmet vermek istemem.
Ne zahmeti Aymaz. Sen de bana dün yardım etmiştin.
Etmiştim değil mi?
Evet, hadi sınıfa gidip şu sorulara bakalım.
Tamam.
Hmm, demek bir iyilik yaptığında karşılığında insanlar sana yardım ediyor. Çok iyiymiş.
Güçlü, topu atabilir misin?
Şu topu atayım da belki sonra bu çocuktan bir şey isterim.
Hadi atsana Güçlü.
Tamam. İşte oldu.
Teşekkür ederim Güçlü.
Rica ederim. Önemli değil.
Ah, düştüm.
Heh, işte bir tane daha. Geçmiş olsun. Bir yerin acıdı mı?
Bir şeyim yok Güçlü. Teşekkür ederim.
Hehe, bu çocuk da bana borçlandı.
Hepsi düştü.
Geçmiş olsun. Bir yerin acıdı mı?
Teşekkürler Güçlü.
Önemli değil. Bir sürü iyilik yaptım. Hepsi de bana borçlandı. Hehe. Hmm, biraz kaydıraktan kayayım bari. Allah Allah, ne kadar da çok sıra varmış.
Bu sırayı beklersem teneffüs bitecek. Hehe, şimdi karşılık alma zamanı. Şşt, bakar mısın çocuk?
Ne oldu güçlü?
Sıranı bana verir misin?
Peki neden sıraya geçmiyorsun?
Sıra çok uzun baksana. Hadi çekil de ben geçeyim.
Olmaz güçlü. Ne zamandır bekliyorum.
Ne demek olmaz? Ama ben size topunuzu atmıştım.
Bak, topu attığın için teşekkür ederim. Ama zorla sıramı alamazsın.
Tamam. Hı. Bir de şuna sorayım bari.
Ne oldu güçlü? Bir sorun mu var?
Sıranı bana verir misin?
Neden?
Çünkü ben sana iyilik yaptım. Sen de bana iyilik yapacaksın.
Sen bana karşılık bekleyerek mi iyilik yaptın?
Evet.
Olmaz güçlü. Sıraya geç. Hıh.
O zaman sen sıranı vereceksin.
Olmaz. Sen haksızlık yapıyorsun.
Ama ben size iyilik yaptım.
Ne oldu Güçlü?
Kaydıraktan kayacağım ama kimse sırasını vermiyor.
Niye sen de herkes gibi sıraya girmiyorsun?
Oho! Bana sıra gelene kadar teneffüs biter.
Ama Güçlü, insanların sırasını zorla alamazsın ki.
Karşılık bekleyerek bir şey yaparsan o şey hiç iyilik olur mu güçlü?
Bence de olmaz.
O zaman neden insanlara yardım edeyim ki?
Neyse, gelecek teneffüs kayarız.
Hadi gidelim.
Eğer istersen bu soruyu Hikmet öğretmene soralım Güçlü.
Olur, soralım madem. Durum bu öğretmenim.
Tamam Güçlü, oturabilirsin. Sen arkadaşlarına iyilik yapmamışsın Güçlü.
Nasıl yani öğretmenim? Ama onlara yardım ettim.
Hayır, sen arkadaşlarına onlardan karşılık bekleyerek yardım etmişsin. Bu ise iyilik değildir.
Peki gerçek iyilik nedir öğretmenim?
Gerçek iyilik, karşılığını yalnızca Allah'tan bekleyerek yapılan iyiliktir arkadaşlar.
Bu nasıl olacak öğretmenim?
Birine iyilik veya yardım ederken o kişiden asla karşılık beklememeliyiz Şefkat. O iyiliği tamamen Rabbimizin sevgisini kazanmak için yapmalıyız.
Anladım öğretmenim.
Ben de anladım öğretmenim.
Aferin size çocuklar.
Ah!
Bir yerin acıdı mı?
Su getireyim mi?
Ee, şey...
Kanalımıza abone olmayı, alt kısma yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar.